Günaydın arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Şimdi endeksi çok iyi anlamanız lazım. Çünkü endeksin üç dönemi var. Bunu herkes böyle bilsin. bir. Coşku dönemi, rally dönemi. iki. Endeksin e, rallisi bitince e, duraklama ve dengelenme dönemi. İşte biraz sakinleşir, dengelenme yapar piyasada. Üçüncüsü de endeksin e, patladığı, döküldüğü ve e, <clears throat> her şeyin bir anda terse döndüğü dönem. Yani her şeyin bir anda satış yediği, her şeyin bir anda patladığı dönem. O da var. Bunda da yaşadık zaten. En büyük örneği e, Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alınmıştı Cuma gecesi ikide. Pazartesi eksi on, salı eksi on, çarşambada eksi sekiz görmüştük. Bu endeksin patlama dönemi, onu gördük. <clears throat> Şimdi endeksin rally dönemini geçen sene dört bin iki yüzlerden sekiz bin altı yüzler diyelim. dört bin dört yüz dört bin beş yüz puanlık bir rally. Bu dört bin beş yüz puanlık yükselişin üçte birini düzeltme yaptı. yedi bin, sekiz bin beş yüz altmıştan yedi bin iki yüzlere kadar geri geldi. Hareketin üçte birini geri geldi. Bu böyledir. Bu değişmez. Geçen sene bunu yaptı. Bu sene de aynısını yapacak. yedi bin iki yüzden Ocak'ta başladık. Mayıs'ta on bir bin sıfır seksen sekiz, on bir bin yüzde. <clears throat> yedi binden on bir bin ne yapar? dört bin puan yapar. dört bin puan yükseldi. O dört bin puanın üçte biri ne yapar? bin üç yüz bin dört yüz puan. on bir bin sıfır seksen sekizden on bir bin yüzden bin üç yüz puan çıkarın. Endeks on bin altına geri gelecek. Onu söyleyeyim. Şimdi bugün büyüme verisi açıklandı. İlk çeyrek büyüme verisi çok iyi geldi. Biraz bir bankalar böyle bir aldılar, gel gel yaptılar. Ama unutma sakın. Bankalarda daha kar al yapmadılar. Banka hisselerinde daha endekste kar al yapmadılar. Yapmaya başladığı zaman bu endeks on bin altına geri gelecek. Bunu sakın unutma. Tutup da buradan bankalar gidiyor da bankalara zıplama. Şemsiye öyle bir girer, öyle bir girer, unutamazsın yani. O yüzden sakın buralarda BIST otuz hissesi almayın. Banka almayın. BIST otuz tarafında kar varsa yüzde seksen nakite geçin. Bak söylüyorum. BIST otuz tarafında kar varsa yüzde seksen nakite geçin. Endeks on bin altına düştüğü zaman da o parayı oradan alttan alırsın. Ya da gidersin ucuz yan tahta alırsın. Almak istersen tabii. Şimdi bilançoları paylaşıyoruz. Kötü bilançolar geliyor. Borsada son beş altı aydır yan tahtalarda, spek tahtalarda, sığ tahtalarda fazla bir şey yok. Birkaç tane spek tahtası operasyon yapıp bırakıyorlar. Malı çakıp kaçıyorlar. Twitter'daki atırsızları mal pazarlamaya, mal çakmaya devam ediyor. Bazı spek tahtalarda, içi boş tahtalarda. Ama e, genel olarak bir bilançolar kötü geliyor. Kötü bir bilanço dönemi. Ben yıllar sonra ilk defa bu kadar kötü bilanço dönemi görmedim. Onu da söyleyeyim. Kötü bilançolar geliyor. Şimdi e, Bugün bir gel gel hareketi. Ondan sonra yavaş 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 on bin sıfır otuz sekiz destek çalışacak. Şimdi neden endekste yan tahta var? Bir sıkıntı var. Sıkıntı şu. Borsada ya getiri, faiz getirisi oluştuğu için yan tahtalardan bir miktar para faize kaçtı. Yan tahtalardan bir miktar para altına kaçtı. Bir de yeni oyuncu gelmiyor. Bir de yan tahtalardaki küçük yatırımcı üç ay, beş ay, altı ay beklemekten daraldı, bunaldı. Bazıları diyor lanet olsun bu borsaya, satıp kaçıyor, parasını faize götürenler var. Altına koyanlar var. Veya başka bir yerden gayrimenkul, arsa, ev bir şey alanlar var. Yani yeni oyuncu da gelmiyor. Yeni para da gelmiyor borsaya. Bir de on bini endeks geçtiği zaman söyledim size. on bini geçince dedim bu halka arzların sayısı yağmur gibi artacak. Bu on bin üzeri endekste bir sürü halka arz olacak. Bu halka arza para lazım. Para, sıcak para lazım. Sıcak para lazım. Halka arzı iki bin yirmi üçte girmeyin, soygun bunlar dedim. iki bin yirmi dörtte aynısını söylüyorum. Halka arza girme kardeşim. Bak paranı kaptırırsın, soydurursun kendini. Belki on tane halka arzın belki bir tanesi tavan tavan gider. O da şirket sahibi tahtacıyla anlaşmıştır. Halka arza şirketi sokmadan önce. Tahtacı on tavan çeker. Ondan sonra on beş taban sayarsın aşağı doğru. Bu işler böyledir. O yüzden bilmediğin, tanımadığın bir şirkete girme. <clears throat> Bu hangi hisse şirket olursa olsun. Halka arıza girmeyin. on bin üzeri endekste şişik piyasada BIST otuz hissesi almayın. Banka almayın. BIST otuz tarafında hisse almayın. Bak bu rüzgar terse dönecek, kötü dönecek. Bu endeks hareketini yaptı. yedi bin iki yüzden on bir bin sıfır seksen sekiz. Hareket bu kadar. Bitti. on bir bini geçti zaman da video çektim, gene uyardım sizi. Bak on bir bini gördü. on bir bini geçti. Bu gel gel hareketi. yüzde seksen nakite geçin dedi BIST otuz tarafında. Bak bu gel gel hareketi. Bu piyasa dönecek buradan. on bir bin sıfır sekizden döndük. Kaça kadar düştü? on bin dört yüz elliye kadar geri geldi. <clears throat> Daha geri gelecek. on bin sıfır otuz sekiz destek çalıştıracak. Biraz desteği çalıştıracak. Sonra hop aşağı on binin altını göreceğiz. Bir on binin altına salacaklar. İyice bir korkutup dökecekler. Orada herkesi güzelce on bin altını gösterip endekste. Ondan sonra yavaş yavaş iki bin yirmi beşi konuşacağız. Hoşçakalın. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. İlk dört devam edeceğim. Kalekim, dinamik hızı, söke, kuzu göre. İsteyen yol yürür, isteyen de burun dikine gitsin. O Twitter'daki atırsızlığın peşine gitsin. Oldu mu Ahol bin yetmiş bir?